Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Beklediğiniz o malum Miss Fortune videosu bu.
This is the future.
Çok güzel bir build yapacağım sizlere. Bu build'e bugün yoğunlaştım arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma gitti. Tank, kırılgan hedef hiçbir şey dinlemiyor. Tek atıp geçiyor arkadaşlar. Şimdi bu build'i sizlere göstereceğim. Yanımda Nami birincisi diyesim gelmiyor ama sana ya.
C.
Hadi bir videoluk Nami birinci...
Diyeceksin.
Eray var. Eray hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Bak çubuklu CT56.
Kardeşim benim de bak kostümüm var. İnsanım ben. Bak kostümüm var.
Ana insan Nami.
Yani
Bu tema çok hoşuma gidiyor benim ya.
o
Muhteşem asabi. Fiora'nın mesela kılıçlı kostümü falan böyle. Talon'un. O temalar ne teması bilmiyorum ama çok hoşuma gidiyor yani.
evet.
Janna'da falan da vardı galiba.
Yüce Kılıç onlar. Yüce Kılıç.
Ha?
O Yüce Kılıç Fiora.
İşte aynı, bunların hepsi aynı temada ya aslında.
<laughs> 60 yaş.
Değişik mi?
Yani.
Çiçekli kanka hepsi böyle. Çiçekli böcekli kostümler yani. Arkadaşlar bu arada like rune anlaşmamız var biliyorsunuz. Buna maç sonu hasarlarını da ekleyelim diyorsanız yorumlarda mutlaka yazın. Ben bu videoda sizden 3300 like isteyeyim. Siz de bana 3300 like'ı çıkartın masaya şöyle tak diye vurun abi. Nasıl anlaşma? Bence süper anlaşma. Ürünlerimiz de ekrana gelsin. Hadi bakalım bu ürünlerle oynayacağız. Esnekteyiz. Diamond 300. Eray ölüyorsun. Eray? Eray interneti niye burada değiştiriyorsun ki?
Ulan internet gitti lan.
Niye kulenin altında yapmadın?
Şeysi gitti. Aa oraya tıklamadım ki ben. Bilmiyorum ben şimdi yanlış.
Ha burada öldün.
Yanlış tıklamışım.
Rakibe avans verme challenge.
<laughs> Görmedim bile ben. Neyse.
Kanka bildiğin minyon keser gibi kestiler seni, bir de ifade attılar kanka.
Ulan insansızlar ya.
İntikam almalıyız bunlardan.
Neyse. İçinden geçeceğiz.
Aynen öyle.
Alta batarken tıklamış herhalde. Hiç farkında bile değilim.
Olabilir.
Neyse geliyor.
Şişko parmaklarını elbet tıklamıştır Eray.
Olabilir. Hiç farkında bile değilim.
Ignite attı mı bilmiyorum. Bitkinlik de yemedin galiba ama sen dümdüz
Şimdi üstüne koşacak ha. Hani.
at oldu.
Tamam 10 saniyesi var. 10 saniye sonra atacak.
Şu an atlayamıyor mu?
Atlayamıyor.
Tamam. Gelmiş kanka 10 saniyesi. Biraz şekil yapmaya başladı.
Evet, şimdi geldi. Neyse ama.
İyi takas.
Biraz o güzel güzel.
Kısa takaslarda Miss Fortune yenebilen alt koridor şampiyon yok arkadaşlar.
Ben
Lucian belki. Ama onun dışında geleni geçeni tokatlar yani. Kalista, Malista affetmez. Kafasına vurur gönderir. Zaten öyle de yapacağız. Tek atacağız bu Kalista'ya büyük ihtimal.
Ne zaman güçleneceğiz oraya?
Botaya geldi benim.
Sen hiç olmadın.
3'teyiz. 3'te güçleniyoruz ama yine de en güçlüyüz. Sıkıntı değil. Rally engage'ini bozamıyorum bir tek. Ona dikkat et.
Bubble yok da.
Aynen, bubble yok çünkü.
Nami ile inanılmaz oluyorlar arkadaşlar. Hatta ayakkabı satıyoruz. Bir eşya daha alıyoruz Nami'nin verdiği hızlar sayesinde. Hani ayakkabısız Miss Fortune olacak. Ayakkabıyı alacağız ama satacağız ondan sonra. Yani çok güzel oluyor. Biz bunu denedik. Takır takır winliyoruz. Yani videoya tekte çıkmadı şansımıza. Hani 3-4 oyun atma şansımız oldu bu boyutta. Gerçekten çok iyi oluyor.
Bir de ben şimdi slow vuruyorum ya E verdiğim zaman. Kalista'yı da bozuyoruz.
Aynen. Kalista da hareket hızına bağlı zıplayabildiği için.
Tamam, güçlendim.
Base mi atıyorlar? Ayakkabısı bitti. O yüzden atıyorlar.
Dal abi.
Tamam.
Aha. Flash'ım yok ama.
Kanka ölüyorum ben. Ölmeyeyim lan. Ya da üfledin he. Helal.
Allah. Tamam, flash'ı gitti.
Tamam ben farm alıyorum vallahi kanka. Çok umurumda değil, haberiniz olsun.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Büyük gitti. Hayır. Push push push.
Abi Eğri'nin kalkanı koruyucu hiç aklıma gelmiş miydi?
Kanka Aeri'nin kalkanı W'un ben 8-9 can falandım herhalde orada.
25 can doldurdu ya. 25 can verdi. Şaka gibi.
Hızlıca bir barikat düşürürüz biz, bu avantajı kullanalım. İyi, Minyon'da bir wave öndeyiz.
Aynen.
Ayakkabısını alacak Kalista arkadaşlar. Kalista ilk eşya ayakkabı alınır. Almazsa ufak bir hata yapmış olacak. Size bu arada Kalista Jarvan videosu çekeceğiz herhalde.
Aynen.
O da gelecek videolar arasında, merakla bekleyin abi. Dayıcım bana oradan ne veriyorsun? Kraken katili kasacağım için kazma ve uzun kılıç veriyorsun abi. Kraken katili hayalet dansçı alacağız. İlk iki eşya. Üçüncü eşyada ebediye gideceğiz. Dörtte tahsildar alacağız. Artık devamı. Devamı deyince de şey. <laughs>
Ya,
Peki devamı burada olmayacak ondan sonra. YouTube'da olmayacak devamı artık. Siz anladınız. Devamını YouTube'da yayınlamamıza izin vermezler yani.
tamam.
Öyle güçlü olacak. Kanka ne yapalım? Çalışıyor muyuz?
Dalarız. Dümdüz çalacağız. Ay, çalacağız öyle. Dalacağız ya.
O bize dalsın bence. Biz onların engage'ini bekleyelim. Sen daha kolay boz. Çünkü rally biliyorsun yani.
Hı. Şöyle bir iki tane vurayım abi. Tamam.
Kemik zırhını falan alıyoruz böyle yavaş yavaş takaslar yaparak. Burada biraz dalmak isteyebilirler. Kulelerine yakınlar. Dikkatli oynamalıyız.
Hı hı.
Arkadaki minyonların canını azaltıyoruz ki yanaşamasınlar. Yanaşırlarsa Mokoko.
Ah be.
Ah ulan.
O baba tutsa ölmüştü ya.
Aynen. Bubble'a Nidalee Q'su vardı çünkü. Bizim de elimiz armut toplamazdı. İkisine de vurdurduk Q'yu. Gayet iyi, gayet iyi. Yani Q'nun saldırıya devamı çalıştırma özelliği bu çarı lane'de çok güçlü yapıyor. Düz vuruş Q düz vuruş hızlıca yok ediyor yani. Kanka Evelynn 6 level olmuş. Az önce midden bota doğru yürürken gördük Evelynn'i. Haberin olsun.
Pembe var ama ya. Şurada bir tane pembemiz var.
Bir bubble lazım şuradan he. Ne diyorsun? Yalan bubble'ı.
Gerek kalmadı.
Dara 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 da. He?
Tutturamasak da yine de <laughs> E veriyorum gitmiyor.
Zonlaması yetti. Arkaya yürüyemedi ya. Bir bana doğru yürümek zorunda kaldı. Bunu çok istiyorum ben ya. Ama Evelynn gelecek. %100.
Öyle yukarıdan geliyor.
Yani %100 gelecek Evelynn. Çok canım istiyor Eray.
Tamam. Twisted Fate de gelebilir tekrar.
Tamam. Beni frenle. De ki Adro sen de iki eşyada yok edeceksin oyunu. Şimdilik yavaş oyna de.
Aynen. Aynen. Aman tanrım.
Minyon makinesi Adro.
LPL.
Keserim bunu bak.
LPL.
Çok şekil yapıyor. Bunu keserim ben Eray. Neyse.
Aman abi. Sakin ol.
Borcumuz olsun. Ayakkabı almıyoruz. Ayakkabı ründen gelecek arkadaşlar. Bir tane hançerini alalım. Ründe ayakkabı girdik. Daha daha hızlı koşalım diye. Ayakkabıyı zaten satacağım. Çünkü Char'ın hareket hızına ihtiyacı yok arkadaşlar yani. Şuna bak. Eray 380'le koşuyorum ben.
Aynen aynen. İşte bu olayı ben zaten ayakkabı bittiği zaman benim şu
Senin gezgin almış halinden daha hızlı koşabiliyorum. Biz bunu denedik.
neredeyse
Eray Rele gezgin aldı. Ben de normal ayakkabı var. Eray'dan daha hızlıydım. Ejder gidiyor Eray.
ona yapacağımız hiçbir şey yok. Çünkü ooo çaldı.
Yürüyorum. Çaldı. Girdik mi?
Hem de girdik girdik.
Girdik girdik.
Oh.
Aha aldı götürüyor. Flash'ı yok.
İkisinin de yok.
Tamam tamam.
İkisi de flash attı bu arada ultime.
Tamam. Bot lane'in flash'ı yok. Güzel bir info Z. Çok iyi çaldın Ejder'i aslanım Slaver. Bravo. Base yok, base yok. Onu çıkarın aklınızdan. Nidalee burada boş kovalıyor. Neden boş kovalıyor?
Aynen.
Nidalee'nin abi topside'e geçip Herald'ı da alması lazım. Zaten Ejder'i biz aldık. Herald'ı niye almıyoruz yani anlayacağınız. Nidalee şu an burada boş kovalıyor birazcık. Biz de burada barikatları kasalım. Eray bubble gelirse E ultim var ha. Çocuğu yakaladılar.
Aa kestim. Kanka. Tempo. Pota son anda bastım. Bisküviye bastım kanka.
Vallahi çok iyi.
İyi de.
Yalnız Kalista'ya Q tutturmak ne kadar zor ya.
Çok zor kanka.
Onu fark ettim.
Oynak ya, yerinde durmuyor.
<laughs> Ne dedim oldu yani şey yapmaz ama.
Aynen. Kanka bitti. Kraken. Ayakkabı da bitti.
Ne alayım ben?
Ne duruyorsun Eray?
Helva yapayım.
Senin Q'nu da bak bakmadan dodge'ladım. Onu gördün mü?
Kanka niye dodge?
Bakmıyordum ben. Market açıktı. Senin Q'yu dodge'ladım.
Oğlum niye dodge? Hareket hızı verecek.
Doğru. Niye dodge'ladım?
<laughs>
<laughs> Bir daha sonra kanka yiyeceğim. Kafa atacağım. Gerek yok. Nasıl koşuyorum? Tipe bak.
Şuna bak. Aramızdaki şey açılıyor.
TF'in sarı kartına benim QSS almam gerekecek bu oyun ne yazık ki. Aa yo.
Yo gerekmeyecek. Şuna mıyım?
Evet.
Hadi yine iyisin. Adroit oy. Ne yaptı bu? Sözleşme mi kastı bir bakmadım değil.
Sapladı kanka adam. Kabile reisi Kalista build'i yaptı galiba.
Sana can vereyim de şimdi gel buraya. İyi ya.
Canımsın. Lane'i çok kolay yendik ya bu ikiliyle.
Ha, Rell'e karşı bu çok iyi. Sen de maşallah Kalista'yı fena dövüyor.
İyi vuruyorsun.
Fakat direkt lane ikilisi ya bu.
Hasara bak kanka.
Baksana.
Tamam.
Tamam öldü. Öldü öldü. Tutma çok
Aa götürüyor ama bu.
Kanka zaten götürüyorum. Çünkü
Aha.
benim şey de var.
Olmadı kanka tekniğiniz biraz.
Ama iyi denedim.
Biraz suya düştü.
İyi denediler ya.
İyi denediler, iyi denediler. Yani o çıkıyormuş gibi yapıp girme işini Rell çok iyi yapan bir şampiyon. Gerçekten yani. Hakkını vermek lazım. 3 tür bir can kaçıyoruz. ZA XD yazalım o zaman. <laughs> Hiç profesyonel bir davranış değil. ZA XD'yi yazalım o zaman arkadaşlar. Yani arada bak rakibe küfretmeden mentalini bitirmek çok önemlidir Eray.
Evet.
Şu anda ben ZA XD yazarak onları tilt ediyorum.
Evet. Ev sportmence bir davranış.
Aynen. Hem yaptığım şeyin arkadaşlar herhangi bir report yeme veya banlanma durumu yok.
Yok.
Hem eğleniyorum hem onlar tilt oluyor. Niye yapmayayım? Aa öldün Kalista sen. Haberin var mı?
Geçmiş olsun.
Yar yar.
Red'i de var. Sonra Red'i de al da kardeşim.
Kanka tamam önce şunu bir halledelim de bak hala açılıyor bak. Buraya kadar gidemezsin kanka sen. Arkanda kulen yok. Cebinde paran yok. Vur bakayım bir sen dur. Bir dakika bir.
Hızlıca kill'imi alayım.
Bir an neden ölüyor filan. <laughs> Dedim bir an ölecek mi?
Ha? Yok kanka ne ölmesi lan?
Çok güçlüsün ya.
Redin İdel dızlamış bile.
Ha, işte dedim evet al diye.
Bizim red'i alalım gidip.
Ha.
Bak işte bak şu Herald'ı 2 yıldır almıyor kanka çocuk. Haksız mıyım?
Bak Blue şey Ejder'i de biz aldık ha. Neyse.
Ayıptır ya.
Neyse kanka en azından bir şeyler aldı. Ya da bir şey almadı.
En azından rakip alsın da kanka. İnansınlar biraz. Çünkü build'in gücü daha yok. Şu an izlediğiniz daha güçsüz hali. Daha bu güçlü hali değil. Vallahi değil. Ne zaman güçlenecek onu da söyleyeyim. Hayalet bitti şimdi. Ebedi ve tahsildar. Bu ikisi geldi mi güçlenecek. Şu an daha güçsüz. Yani yaptığım build aslında 4 eşyada güçlenen ama güçlendi mi de öyle bir güçlenen build ki yani bizim dedi lan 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 CTRL 6 atıyor bir de.
Burada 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 burada. Gel abi. Lan flash kanka.
Gel lan buraya Eray. Gel buraya. Eşek herif sana.
Kanka bekle bekle bekle.
Kanka kaç. Abisi geliyor.
Aa.
Biz abisine gidelim. Abisi. Dur. Dur dur dur. Öyle gitme hemen.
<laughs> Çok iyi diyor.
<laughs> Öyle hemen hemen adam topu atacaktı ya. Hemen lan aha öldük galiba tribi.
Aynen. Dedim, var ya bak çok flash W Igniter'ı atasım geldi adam ama.
Gerek yok oğlum.
Direndim.
Hatta ben şey isterdim.
Gerek.
Q'un böyle süzüle süzüle gitsin ona.
Hadi.
Hani gittiği yerde kessin isterdim. Saldırı hızım 2.15. Double açtığımda. Ve hayret dansçının yükleri varken. Kanka top lane'e gidiyoruz.
Beni bekle. Beni almadın.
Çok hızlıyım Eray.
Beni almadın.
Çok hızlıyım.
Neyse kendime hareket hızı vereyim bari.
Koştur gel. Kanka ayıyı kesemiyorlar. Zonluyorum. Darius'u geçirtmedim. Aa Eray.
Ona Flash'a gerek yokmuş ya.
Oh, ölmeyeyim kanka. Bu oyunu ölmeden bitiriyoruz ya. Tahrip saydı. Cho'Gath'ın tahribi saydı kanka kuleyi.
Evet niye öyle?
Yakında öldü ya.
Aa, ulan dedim tahrip mi girdin sen?
<laughs> Kanka öpücük.
İnşallah.
Aha.
Nerede? Aha. Öylesi olabilir.
Bu oyunu ölmeden bitiriyoruz ya. Kanka.
Arkadan kesemiyor.
Adam var ya dans eyledi böyle elomla benim. Roket kemeri bastım yaptı. Kanka ejderin önünde bunlar bir hareketlilik başlattı.
Allah. Adro sana gelmem bir saat sürecek.
Tapa mı gidiyorsun? Fake atmıştım onu mu yedin?
Evet.
Kanka ben geldim buraya Z. Az bait atarsan ben bunları var ya manyak ederim. Neden manyak ederim? Çünkü tank eriten bir MF build'i bu. Kule yok kanka, bunlar kaçmaya başladı.
Adro eve gidiyor. Ha, yere düştü ve hiçbir şey yapamıyor değil mi şu an? İzlemedim.
Evet. Çocuğa hayrına yıl bas lan. Kili dızladı mızladı ama insandır yani. Gel kanka benimle.
Şıkkı. Şıkkı dedi.
Bu ne? Alıyoruz abicim. Oyunda vurabildiğiniz üzeri kırmızı olan her şeye vuracaksınız. Gel kanka. Kuşları. Aha.
Aha.
Aha. Öldün. Sen bana ulti atmıştın, hatırladın mı TF? Gün intikam günüdür TF.
Ne zaman attı lan?
Kanka yukarı yetişti Evelynn'de.
Bana gel. Ha evet, hatırladım. Aa, red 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 red. O Evelynn'in redini alalım. Ve CTRL 6 basalım Adro.
Sen bizim redimizi alıp CTRL 6 basmıştın evet. Top lane'desin şimdi, o redin artık yok.
Çok iyi be.
Nidalee hayır.
Allah.
Hayır. Kanka dızlayacak ya. Oh, dızlamadı, çok korktum.
İyi iyi.
Evelynn'i kesip CTRL 6 atmak istiyorum Eray. Koş. Geldik çocuklar, geldik çocuklar. Hiçbir şey bitmiş değil. Nasıl bir ölüştü bu? Aha! Eray!
Al. Al hız. Gerek kalmadı.
Attım CTRL 6 Eray. Devam.
Abo. Hadi Adro. Hız verdim sana. Koş koş koş.
Kanka flash'ın bir olsa pentaymış ya.
Valla. ADC.
ADC diff dedirttik. Let's go babe.
Adro Adro gel gel.
Kanka çıksak mı artık oralardan?
Hayır.
Doğacaklar falan ya. Ölmedi Eray. Öldü adam kahrımdan. Tamam çıkalım artık. Vallahi canım sıkıldı benim burada. Gel. Daraldım kanka. Çok kötü bir yerde oynuyoruz oyunu. Gel. Gel canım benim.
Kardeşim ben var ya. Neyi verdim?
Evet öyle zaten. Karşı ADC bile diff'i kabul et. T T T T. Kanka hızlıca bu wave'i alıp buradan defolup gitmemiz lazım. Biliyorsun değil mi? Hatta bunu almamamız lazım normalde de.
Adro. Tuttu o.
Yemedi yemedi, bırak.
Tuttu tuttu tuttu.
Kanka kaçış bak. Evelynn şuralardan Hakuna Matata dansı yapacak bize ya. Evelynn yok. Dalarım. Allah dalmasaydım.
Aha abi onu. Aa.
Oynuyor mu lan?
Şöyle bana tamam E atabildim sadece.
Gel lan, Evelynn yok.
Haberin olsun. Her şeyimi heal'ımı attım sana.
Daha ebedi almadı bu çocuk.
Kanka daha bir aynen iki tane.
Bu çocuk daha Infinity Edge bitirmedi.
Ve farma bak Adro.
Kanka farmı marmı her şeyimizi çok iyi yaptık. Tek base'de ebedi bitti. Bombardıman da bitti. Tahsildar son eşyaya kaldı. Tahsildar son eşyaya kaldı. Şimdi hasardaki artışı bir hayal etsenize. Bir hayal edin.
Edemiyorum. O kadar hızlısı ki attığım bubble'dan kaçtım.
Kanka hızım 501. Yani bu videoyu mutlaka izlemeliler kanka.
Bana da. Aynen. ADC oynayanlar izlemeli.
Bu videoyu izlemeliler ve bu ikiliyi yapmalılar abi. Gel kanka bir Kalista'da hasar testi.
Kanka o bir tek ölmeyecek ya. Aa yok.
Dur Kalista bir dakika, bir dakika dur. Dur lan bir dakika. Çok ayıp ettin.
Vurma.
Çok ayıp ettin Kalista.
Vurma diyor.
Çok ayıp ettin.
<laughs>
Şimdi ben de senin midini bir tekleyeyim de senin aklın başına gelsin. <laughs> Hasara bak. <laughs>
Bırakın lan onu. Aha. Aa içinden geçti. Aga be.
Bir tane vuracağım sana.
Hadi hadi.
<laughs> İnanılmaz bir oyun.
Abi,
İnanılmaz bir oyun ve inanılmaz bir build. Son eşya tahsillerde artık onu da hayal edin. Hayal gücünüzle tahsilleri artık görün arkadaşlar. Maç sonu hasarına bakalım ne kadar vurmuşuz. 22 dakikada 220 farm yaptık. Elmas 3'te olan bir oyunda kaç RP gelmiş ona bakalım. Honor tabii ki de ördek adama. Ördek adama buradan Honor'unu verdik. Artı kaç RP geliyor? Ben bir artı 20 verirdim. 22 puan aldık. Tertemiz bir oyunda. Elmas 3 53 LP esneğimiz. 30k vurmuşuz. Gayet iyi hasarımız var. Karşı takımda arkadaşlar. Karşı bot lane hasarını iki katı kadar vurmuşuz tek başımıza. Süper bir oyunda. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.